Vakit geldi mi Ramiz abi?
Vakit geldi Kenan.
Eskiyle yeninin farkını bilir misin Ramiz abi?
Eski her zaman yeniye yenilir diye öğretmiştim sana.
Sadece öğretmekle kalmadın. Senden eskilerin hepsini yendin.
Yendim.
İmkansız dediler sana. Suratına güldüler. Tek başına yapamazsın dediler.
Yaptım.
Nasıl yaptın?
Hepsinden daha acımasızdım. Hepsinden daha hırslıydım.
Ama artık öyle değilsin Ramiz abi. Vakit geldi abi. Yenilerin eskilerin yerini alma vakti geldi artık.